Doğa Restoran yanında kamping alanı, iskelesi, 15 tane falan yelkenli bağlı. Koyun güney tarafında yer alıyor. Koyun güney tarafında bu tabela var ama yoğun bir yürüyüş. Çadır alanına, kamp alanına. Bir tarafta milyonluk yatlar, öte yanda kulübeler. Türkiye gerçeği. Belki yaz sezonu diye, belki birleştirilmiş bir kurban bayramı tatili, belki de hafta sonu efekt, metrekarede 10 kişi falan. Deniz böyle, pırıl pırıl. Burada balıkçı tekneleri var. Hem restoranlara veriyor hem isteyen halka satış yapıyorlar. Durduğum nokta koyun batı tarafı. Ben şimdi güneye bakıyorum.
Kuzeye dönüyorum. Akbük Koyu'ndan ayrılma vakti geldi. 22 Temmuz Perşembe sabahı gelmiştik. Bugün 25 Temmuz Pazar sabahı. Beşiktaşlı bir katamaran gördük. Bayrağını çekmiş. Bali 4.8. Doğa Restoran iskelesine bağlı 10-15 tane yelkenli. Bay bay Akbük.